Ulan bu iş makinesinin kafasını kim getirip buraya koydu ya? Bir de camlarını patlatmışlar. Ya tamam, bizim burayı hurdacıya çevirdik çevirdik de yani bu kadar da değil hocam ya. Ben bunu ne yapacağım? Bir de hayvan gibi ağırlar tam böyle mekanın ortasını hop getirip bırakmışlar. Ayıp oluyor kardeşim ya. Arkadaşlar bugün yine hurdalıktan aldığımız bir Doblo ile devam edeceğiz yolumuza. Gördüğünüz gibi aracın tekerleri bile yok. Dorsesiyle getirdik. Ama benim burada bol bol teker olduğu için buna bir teker takar idareten götürürüz şimdilik. Şimdi yapmamız gereken tek şey bu arabayı indirip oraya doğru itmek kardeşim. Onu nasıl yapacağız hiç bilmiyorum valla. Evet, gördüğünüz gibi idareten jant lastik takabildik arabaya. Başta bunları takmayı denedim de baktım bunlar oturmadı, buna tam uymadı. Gittim içeriden Doblo jantı buldum kardeşim yine. Şöyle arabaya bir geçelim. Bugün bu arabayı yaptırmaya gideceğiz de inşallah çevirmeye falan takılmayız kardeşim ya. Bizim mekanı hatırlayanlar var mı bilmiyorum. Şu anda Dreamland Map'teyiz. Levent abinin yapmış olduğu map. Burası da tamamen gördüğünüz gibi bize ayrılmış bir yerde. Ama bakın arkadaşlar, orada Keremçin yazıyor nal kadar. Dreamland Map'i de açıklamaya koyacağım. Gidip indirmeyi, destek olmayı unutmayın arkadaşlar Levent abiye. Yani map'in devamlılığı için sizlerin desteği çok önemli. Onu baştan söyleyeyim. Levent abi bu map'i tamamen tek başına yaptığı için kendisine destek olmanız gerekiyor. Bu desteği de zaten map'i indirerek, oynayarak, videolarını çekip paylaşarak verebilirsiniz. Ayrıyetten ücretli bir şekilde destek olmak isteyenler varsa da map'in en son ücretli versiyonları vardı. Biz şu anda Levent abinin yeni kurmuş olduğu şehre Doblo'yu modifiye etmeye götürüyoruz. Siz de Doblo'yu özlediyseniz hemen bir like çakın bakayım, videoyu beğenin de sayımızı bilelim. Doblo'yu kimler özler arkadaşlar? Yani belki Doblo'nun bu halini özlememiş olabilirsiniz ama bir like yorum atın da şu Doblo'yu modifiye ettirelim kardeşim ya. Modifiye bedavaya yapılmıyor biliyorsunuz ki. O yüzden ben de videoyu beğenilerinizi bekliyorum. Barya şehrine gidip tamirhaneye girene kadar like şelalesi bekliyorum sizlerden arkadaşlar. Ulan yine önümüze kırmızı golf geldi ulan. Senden kaçamıyorum lan. Ama açacağım, bekle oğlum. Ananı avradını. Ah! Lan bunlar gerizekalı mı? Abim bas biraz be. Radyolarımıza bakalım burada neler çekiyor. Dreamland Map'te belki diğer radyolarda çekiyordur kardeşim. Hop usta. Ya bizi bitirdin be. Burada ne oluyor lan? Oo, otobüse bak. Otobüsün önüne otobüs kırdı lan. Lan oğlum manyak mısınız siz? Gerizekalı mısınız? Bu yolda çalışma var tabi arkadaşlar. Adam şerit takip sistemini açtıysa ondan dolayı böyle bir hata yapmış olabilir. Neyse ki bizim Doblo tamire gittiği için. Allah Allah! Ne oluyor lan böyle? Tövbe bismillah, tövbe tövbe. E, araç arızalı olunca böyle bize ufak şakalar da yapıyor gördüğünüz gibi. Şakacı bir arabamız var ya. Kursalar da bize peş peşe komplo, içlerinden geçer Fiat Doblo. Yalnız biz yüz elli ile gidiyoruz. Yandaki yapay zekayı zor geçtik. Yapay zeka uçuyor mu, ne yapıyor lan? Burada sınırı seksen olduğu için hemen yavaşladılar. Geri zekalılar. Niye hemen yavaşlıyorsunuz? Aptallar. Şöyle ben sizi bir geçeyim şuralardan kardeşim. Çünkü bizim birazcık acelemiz var abi. Bas bas paraları Doblo'ya. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Oy, buralar yenilenmiş lan galiba. Şuraların güzelliğine bak. Burada bir çiftlik mekanı var. En kısa zamanda buralara da geliriz arkadaşlar. Bu çiftlik mekanında video isteyenler bir Yorumlarda kendilerini belli edebilirler mi? Hemen bir videoyu beğenelim de. Map'te güzel değişiklikler var ya da ben map'i unutmuşum arkadaşlar. İkisinden birisi. O kadar uzun zamandır girmedik ki bu map'e. O yüzden alın bisküvi yiyin kardeşim. Burada ne oluyor lan? Mal mısınız oğlum? Oh, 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 oh. O nasıl kavşak? Burada bir yol çalışması var. Bunu da düzgün bir şekilde sollayalım kardeşim. Yol çalışması sol. Hayır hayır. Aa, korktum oyun kapanacak diye ya. Yol çalışması sollayan adam derler bana kardeşim. Duran ağacı bile sollarım lan ben. Yani duran ağacı yürürken de solluyorum çünkü. Yalnız hurdalıktan çıkarttık falan ama motorunu nasıl yaptıysam bizim orada araba yüz altmışa gidiyor, hiç sırıtmıyor yani. Burada bir inşaat vardı gördüğünüz gibi, inşaat hala devam ediyor. Binalar dikiliyor. Allah bakalım bu inşaatın sonunda neler gelecek buralara, onu da merak ediyorum. Allah Allah Allah, bu virajı alır mı? Aslan doblom benim be. Öyle bir fren koydum ki arabaya. Bu frenler lambalarda yok kardeşim. Ama evdeki lambalarınızda olabilir yani. Evde lamba frenlerini bir deneyin. Şimdi gelip bana lamba freni abi falan diye soranlar olursa ya bilmiyor musunuz kardeşim lambaların frenlerini ya? Alaaddin'in sihirli lambası. Halıyla adam bir fren yapıyor. Zınk duruyor yani. Hiç görmediniz mi? Şuradan makasa girelim Dobloyla. Oy vurarak. Ee makas atmanın da bir adabı vardır. Bazen aynaları alman gerekir. Kendine daha iyi bakabilmen için. <laughs> Önüme kırdı şerefsiz, şakalarımı kaldıramıyor. Ya da daha fazla kötü şaka yapmamam için beni öldürmeye çalışmış da olabilir yani. İkisinden birisi, emin değilim. Şöyle sollamalara çıkalım kardeşim. Burada ne oluyor lan? Ya bu ne, her yer yol çalışması. Levent abi bu ne ya? Yapay zeka senden çok çalışıyor abi harita için. <laughs> Yani tabii ki de şaka yapıyorum. Tek başına koskoca map'i yapmak, idare etmek gerçekten kolay değil arkadaşlar. Her şeyiyle ilgilendiğinizi düşünsenize. Hani map'i sadece yaparken yolları koyuyor geçiyor olarak düşünmeyin. O map'in tamirhanelerinin, şehrin ekonomisinin, koyduğu yerlere giriş çıkışlarının hepsinin tek tek ayarlanması ve uğraşılması gerekiyor. Ondan dolayı diyorum. Çok daha kolay bir şey değil yani. Lan bu şarkı yaşıyor mu ya? Bu şarkı çıktığında ben daha küçük çocuktum arkadaşlar. Burada hayırdır, neyin trafiği var lan böyle? Hayırdır birader, ananı avradını. Uy, sağlam makas sağlam bilekte bulunur kardeşim, hadi eyvallah. Bu ne lan, hepinizden tiksiniyorum, evi çıkmış adam buraya. Bu eve biz çıkabiliyoruz mu? Aa çıkabiliyoruz lan eve. Ananı avradı. Özür dilerim abi, eve bakıyordum. Levent abinin map'ini bu yüzden de seviyorum. Yani adam kendisi de bir içerik üreticisi olduğu için içerik üreticilerinin kullanabileceği tarzda yerler hazırlıyor bol bol. Bu map'in videosunu çekmeyen içerik üreticiler çok şey kaybediyor. Onu geçtim. Bu map'te oynamayan insanlar da çok şey kaybediyor. Çünkü birebir ölçekte abi. Yani şurada gördüğünüz yirmi beş kilometrelik yol gerçekten yirmi beş kilometre. Map'i belki de en güzel yapan şeylerden birisi de bu ananı avradını. Bak buraya yine bir dinlenme tesisi tarzı bir yer konulmuş. Map gerçekçilik açısından on numara oluyor bu yüzden. Abi adamı görmedim lan. Oğlum benim gözler gitmiş ya. Yaşlanıyoruz be oğlum. Gözlerimin numarası mı büyüdü acaba? Şöyle bir makasa girelim burada kardeşim. Yine polisin arkasından çıktığımız sollama şekline bakar mısın ya? En azından sinyal veriyorum be abi. Kurallı bir magandayım ben belki yani. Bunu niye takıyorsunuz kafanıza bu kadar? Hoppa. Ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Yalnız artık öyle bir insana dönüştüm ki evde video çekerken ses yapıyorum. Video çekme işi bitiyor. Hoparlörden müzik açıyorum. Yine ses yapıyorum. Akşam dokuza ona kadar Sadece ses yapıyorum. Allah komşularımıza sabır versin. Şurada bir Doblo ile el freni çekelim mi? Bakalım el frenini iyi yapmış mıyız? Hadi bakayım. El frenini bile yapmışız be oğlum. Şimdi buradan itibaren yeni şehre doğru yolculuğumuz başladı. Burada yine bir kaza olmuş. Gerizekalılar yolda tır kullanmayı bilmiyorlar. Yola çıkıyorlar. Lan bunlara da birazcık Truck Akademi vermek lazım ya. Liano Köprüsü. Şöyle bir dışarıdan bakalım kardeşim köprüye. Oy, aşağıdan bir göl veya deniz bir şey geçiyor. Burası nereye bağlı bilmiyorum ki. Yalnız köprünün yapısı çok değişik. E T S iki'de daha önce hiç görmediğim bir köprü türü bu. Siz gördünüz mü? Vallahi ben görmedim böyle bir köprü. Levent abi yine olmayan şeyleri konuşturmuş. Buradaki gişelerden de Doblo ile geçecek kadar enayi değilim. Levent abi kenarları kapamadığın için eyvallah abi. Biliyorsunuz bizim kaçak geçişler için önemli şeyler kenarların açık kalması. Bir de köprüye para mı verecektim ya? Lan zaten ben o köprünün parasını vergilerimle veriyorum. Ölüm kaçakçılık her zaman işini hakkıyla yapıyor yine. Burada yokuş mu çıkıyoruz lan? Araba basmıyor. Niye basmıyor? Bas! yüz kırkı geçemiyoruz oğlum, bu ne lan? Gizli yokuş bu, harbi gizli yokuş bak. Yol düz gibi gözüküyor böyle bakınca ama aslında yokuş çıkıyoruz. Hatta bazı yerler var ya, Erzurum'daydı sanki. Adamlar yokuş aşağı gibi böyle arabayı bırakıyor, araba kendi kendine geri çıkıyor böyle. on yedi kilometre yolumuz kaldı ama biliyorsunuz bizim sürüşümüzde bu on yedi kilometre bir on dakika falan sürer diye tahmin ediyorum. Çünkü yolun limiti altmış, biz yüz otuzla gidiyoruz kardeşim. İkiye katladık yani. Normalde altmışla gitsek dediği gibi belki on altı kilometreyi yirmi iki dakikada falan giderdik. Ama biz birazcık deli şoförüz kardeşim. Gerçi bunların da altmışla gittiğini sanmıyorum. Allah Allah. Bak bak önüme kırma önüme. Kıskanmayın oğlum hızlı gidiyorum diye. Oğlum Doblo'ya yol verin lan. Bak bu arabayla bile sizi sollayabiliyorsam siz kendinizden biraz utanmanız lazım ya. Burada bir gişe daha mı var? Hayırdır? Eyvah eyvah, burayı kapatmış. Levent abi niye kapattın burayı ya? Burada sağda teller var. Neyse sıkıntı yok. Az önce para... Aa, paralı yolun başlangıcı daha yeniymiş ya. Oy, National Park'a geldik. Burada var ya ne mangal yapılır. Altımızda da Doblo var. Ama işte Doblo'yu hurdalıktan aldığım için mangal malzemelerini daha yüklemedim. Vallahi on numara mekan yapmışlar ya. Gerçi mangal yapmak burada yasaktır arkadaşlar. Şimdi ormana ateş sıçrar, yangın çıkar falan diye yasaklamış olabilirler. En azından Türkiye'de yasaklıyorlardı. Levent abi başkanım yasak mı başkanım? Bu şehrin başkanı biliyorsunuz Levent abi, her şey kendi elinde. Belki bize bir torpil geçer. Tanıdık diye bize mangal yasağını kaldırabilir. Ama şöyle bakıyorum hani sağda solda hiç arabaya koyabileceğimiz, girebileceğimiz aralar yok gibi. Olsa çok güzel olurdu bu arada. Allah Allah! <laughs> Woo, güzel gidiyor, güzel. Aslan doblom benim be. Yine yüz altmışlara dayadık burada. Büyük bir konvoy var tırlar yüzünden. Millet basamıyor. Karşıdan gelen var. Girer miyiz oraya? Ya siz bana bırakın. Tabii ki de gireriz ya. Hayallerim vurdukça karaya, girerim Doblo'yla her araya.
Düştü birden aklımdan geçmişim gir yer altına. Delirip küfretmeyi istemezdim birden aslında.
Yalnız sekiz kamerasında gösterip burada üzüntülü editler girmek de çok saçma oluyor. Çünkü araba diye bir şey yok. Şuraya bak, arabanın yarısını yemişler zaten. Ananı avradını. Vele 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 vele.
Oy, bu şarkı güzel. Bu şarkının sesini açalım, bir gaza gelelim. Bu şarkı kendi kendine set edit bile yapar be. Oğlum tam set edit yapacağım yerde tabela çaktım. Şarkı bile bize çok yazık diyor da ne yapalım ya. Harbi yazık halimize. Burada ne var lan böyle? Altüdüt tüdüt diye bir yer var. Bir girelim şöyle bir bakalım burada. Allah Allah, mekana gel mekana. Ne kadar otantik bir yer. Selamünaleyküm. Lan oraya boykot mu lan o dondurmalar? Bir saniye kardeşim. Aa, saymalı. Neyse biz Barley'e dolu. Doğru ne lan? Bu bu basılı batı batı. Çok az bir yolumuz kaldı. Barley'e girerken böyle S virajlarla dolu bir yolumuz var. O S virajlarda direkt aşağı mı uçsak yoksa virajları döne döne mi insek, ben onu düşünüyorum şu anda. Biliyorsunuz ki aşağı uçmak da oldukça keyifli bir şey. Ben bayağı seviyorum yani, sizi bilmem de ben seviyorum. Neyse bir iki tane S viraja girelim. Sonra duruma göre aşağı uçabiliriz. Şöyle yanlar mı doblo bakayım. Kır direksiyonu, kır direksiyonu, kır direksiyonu. Oba! Verdi yolu be. Aslan doblom benim ya. Lan var ya, şu dobloyu kullandığım hiçbir videoda mutsuz olmadım galiba ya. Her videoda beni mutlu edebilen bir araba. Öyle de mükemmel bir araba. Bak bak bak, yan bile veriyor ya. Ben seni yerim ya. Evet, National Park'tan çıkıyoruz arkadaşlar. Paralı yolumuz da bitti galiba burada da. Ya abi ben para vermek istemiyor abi. Bir şey deneyeceğim bir saniye. Ya başarabilir miyim bilmiyorum ama. Aa, görünmez duvar. Ya Levent abi oldu mu şimdi ya? Paşa paşa gideceğiz, vereceğiz o parayı. Yapacak bir şey yok. Al paran da senin olsun. Al al. Ne oldu şimdi? Benden aldığın parayla açsana lan. Tabi arabada H G S yok ki, elden nakit vermemiz lazım abi. Of of, bin dört yüz kırk bir lira nedir ya? Battık ya. Zaten ben bütün paramı burada arabayı modifiye etmeye harcayacaktım. Yarısını aldınız benden, bin dört yüz kırk bir lira ya. Ulan bir National Park'a girip çıkmak bu kadar kazık olmamalı. Keşke National Park bana girseydi. Burada ne çalıyor anasını satayım? Az önce güzel şarkı çalıyor dedik de. Burada ne oluyor lan? Lan burayı tırcılar basmış. Hayırdır, eylem mi yapıyoruz? Grev mi var? Allah belanı vermesin. Yol çalışması varmış. Oo. Hayırdır birader, bu ne lan böyle? Allah Allah, siz nereye girdiniz? Şş, oraya yanlış yön, yanlış. Biz buradan gidiyormuşuz. Alo. Bazı gerizekalılar orada tersten girmişler arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ananı avradını. Herife sağlam vurdum ya. Yalnız burada bir F P S drop var. Map çok mu kaliteli? Ne oluyor? F P S'im niye düşüyor? kırk altılara düştük. Allah'ım yardım et ya Rabbi. Oy, burada evler mevler var. Ben buradan bir tane ev alsam var ya, üf diyorum size. Şuralara inekler var. Mü. Yalnız harbi çok güzel mekanlar lan. Aa, bura Alp dağlarının virajlarına benziyor ha. Vallahi bak şu an aklıma direkt orası geldi niyeyse. Şimdi şuradan aşağıya uçsam güzel olur muydu acaba ya? Onu düşünüyorum ya. Neyse gidelim bakalım. Daha ne kadar ev var. Güzel yapılar görüyorum burada. Yine inek var bak, yürüyor.
Uyan lan. Aa, tam köy ortamı ya. Baya güzel arkadaşlar. Ben böyle yerleri çok seviyorum. Bu F P S düşüşü neden acaba? Burada fazla mı kalite var acaba ya? Kalite, kalite, marka, marka. Nasıl anladım? Evet, Levent abi demiş zaten burası bir tren şehri diye. Yani tren şehri dediğim burada yük trenleri oluyor. Sürekli onlar gelip gidiyor. Üstümüzde de gördüğünüz gibi tren yolu mevcut. E biz de o zaman buraya beş dorsa alıp gelelim. Tren gibi takılalım, olmaz mı yani? Zaten bayağıdır beş altı dorsa ile takılmıyorduk. Yalnız yokuş aşağı görünce nasıl basıyor Doblo, bak çakalım benim ya. Var ya, bayağı bir güzel olmuş. Doğası da çok güzel. İçerisi de çok güzel. Bayağı tatlı bir şehir olmuş burası. Tabii biraz sanayi şehrine de benziyor arkadaşlar, böyle tren yollarından dolayı vesaire. Hani Barya daha çok gelip gezmelik değil de, aa içeriden çimen çıkmış. Asfaltı yarmışlar abi. Evet, gördüğünüz gibi tren yükleme alanları da buralarda. Tamirhaneye de az bir şey yolumuz kaldı. Ölüm tuning'de işlerimizi halledip çıkarız artık. Hop şöyle bir yan verelim kardeşim yine. Eyvallah. Şöyle bir tamirhaneye girelim. Evet, güzel bir şehir olmuş. Levent abimin eline emeğine sağlık. Şimdi biz de güzel modifiye yapalım. Bizim de elimize emeğimize sağlık olsun. Öncelikle arabanın renginden başlayalım kardeşim. Şöyle tatlı bir kiraz kırmızısı bir Doblo yapalım. Kaplamalı bir far yapalım. Öne koruma takmak istemiyorum. Panjurumuzu takalım kırmızı çizgili. Tamponumuzu takalım kardeşim. Bak arabayı yaptıkça nasıl güzelleşiyor görüyor musunuz? Bu böyle güzel bir araba ya. Premio yapmaya gerek yok. Öne bir tane ek takarız. Şöyle jantlarına bakalım neler var. Çift renk bir jant olur. Çok parlak bir jant olur. Evet, ben takacağım jantı buldum arkadaşlar. Böyle parlak parlak. Geleceğimden daha parlak bir jant taktım arabaya. Şöyle üstlere demirlerimizi koyalım. Arkaya bir spoiler ekleyelim kardeşim. Bakalım nasıl spoilerımız mevcut. Vallahi bu benim hoşuma gitti. Arka bagajı şöyle yeni logoyla tek kapılı yapalım. Şimdi biliyorsunuz ki çift kapılı da yapılıyor. Bir de difüzör ekledik mi arkaya on numara oldu kardeşim. Bak Doblo dediğim böyle olacak ya. İçeride eklenecek bir şeyler var mı? Benim gülen suratım yok mu ya? Normalde buraya gülen surat falan ekliyordum ben. Neyse çok da önemli değil.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let
Allah bence on numara oldu. Yapabileceğimiz en güzel Doblo'yu yaptığımızı düşünüyorum. Benim bayağı bir hoşuma gitti. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizce nasıl oldu Doblo'muz? Onu da mutlaka yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şöyle bir de basalım arabayı. Öf diyorum be. on numara oldu abi ya. Daha ne yapabiliriz ki yani bu Doblo'yu? Rengini on numara yaptık. Belki jantlar çok hoşumuza gitmeyebilir. Jantları daha sonra değiştirebiliriz. Ama onun dışında her şey bence olması gerektiği gibi oldu. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.